Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız gibi yaklaşık olarak 550 liralık bir alışveriş yaptım ve sadece bu Eylül ayında. Düşünün, normalde ben de bu kadar yapmıyorum. Ama yazlıktan döner dönmez, yani tatilim biter bitmez bir alışveriş batağına düştüm diyebilirim. Ve bu alışverişi sizlere göstermek istiyorum. Bir an önce göstermek istedim çünkü hala alışveriş merkezlerinde, mağazalarda indirim devam ediyor. Trendyol'da galiba bitti. Mega Eylül indirimi vardı biliyorsunuz. Ama mağazalarda hala devam ediyor. Bu yüzden de videoyu bir an önce çekip yetiştirmek istedim. İlk önce bunları sanırım gratisten aldım. Bunlarla başlamak istiyorum. Bu Gliss'in kakao yağı artı proteinli. İçeriği %90 doğal kaynaklı içerikten oluşuyor. Şu şekilde ben bunu kullandım zaten. Ve 400 milim. Bayağı büyük. Saçlarımı kullanır kullanmaz yumuşacık yaptığını söyleyebilirim. O yüzden memnunum. Bir de bunun birçok kullanım önerisi var. Mesela ilk adım şampuan olarak kullanabiliyorsunuz. Saç kremi olarak kullanabiliyorsunuz. Saç bakım maskesi ve durulanmayan bakım kremi olarak kullanabiliyorsunuz. Her türlü kullanabiliyorsunuz bu ürünü. İkinci olarak bu Milk Therapy göstermek istiyorum. Bu Morfose'nin kremsi saç bakım köpüğü olarak geçiyor. Ben bunu daha önce kullandım. Kokusu gerçekten harika, süt gibi kokuyor zaten ve saçlarımı çok güzel yapıyor. Kokusu inanılmaz kalıcı. Tam böyle o süt kokusunu alabiliyorsunuz. Ve saçları da daha çok böyle ıslak bir görünüm veriyor. Benim saçlarım zaten kabarık bir saç, bunu biliyorsunuz. O yüzden benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Ve bu tarakta bakın Good Morning Sunshine yazıyor üstünde. Bu da 20 liralık alışverişe 15 liraya mı geliyordu? Öyle bir şey. O yüzden bu ikisini alınca, Gliss'in ve Morphose'un ürününü alınca bu tarağı da almak istedim. Şöyle devam edelim. Tiffany. Tiffany'den bir kemer aldım arkadaşlar. Şöyle. Bu kemeri ne kadar aldım? 39. Aynen 39 liraydı bu kemer. Şöyle göstereyim tekrardan, inci var üzerinde. Böyle bir kemer. Ben zaten normalde kemer kullanan birisi değilim. Hayatımda ilk defa aldım diyebilirim. Onun dışında ayakkabılara geçelim. Bu arada Superstep'te çok fazla indirim var. Şu an göstereceğim ayakkabıların toplam 300 lira tuttu. Bu iki ayakkabı toplam 300 lira tuttu. Superstep'te inanılmaz indirim var. Gidip bakabilirsiniz.
Bir ayakkabım bu. Kinetix'in ayakkabısı. Şöyle. Ben bunları giydim birer kez. O yüzden şöyle simli görmüş olduğunuz gibi. Bir ayakkabı bu. Bu 150 liraydı. Yani indirimli hali. Diğer bir ayakkabı da Nine West markasının. Bu da siyah. Bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu da 150'ye geldi. Yani ikisi toplamda 300 liraya denk geldi. Bence çok uygun arkadaşlar. Hem siyah hem de beyaz ayakkabı almış oldum böylece. Mutlaka siz de bakın derim. Kıyafetlere geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Ürünleri daha denemedim. Yani denemedim derken denedim ama video için denemedim. Yani şu anda hani şurada gösterebilirim diyemiyorum size. Üzerimde görebilirsiniz diyemiyorum ama videodan sonra üzerime tek tek deneyip fotoğraf çekmek istiyorum. O zaman belki böyle koyabilirim. Şu anda bilmiyorum koyup koymayacağımı. O yüzden bir şey diyemiyorum ama umarım koymuş olurum. Bu ürün de Collezion''dan aldım. Şöyle. Altı şöyle lastikli. Kolları kısa. Ben bunu şey olarak düşündüm. Tight'ın üstüne çok güzel olur. Baksanıza, çok hoş. Bunun fiyatı ya sanıyorum ki bu ürün, çünkü Collezion''da bütün şeyler aynı gösteriyor. Etiketlerin hepsi aynı. O yüzden yani anlayamadım şu an ama bu galiba 25 lira. Öyle düşünüyorum. Çok güzel. Şu an hani gidip Collezion''a bakabilirsiniz. Eminim ki vardır. Tight'ın üstüne çok güzel olur diye düşünüyorum. İkinci olarak da şöyle bir gömlek. Gömleğin şöyle alt kısmı değişik bir detaylı, büzgülü böyle içine. Aynen görmüşsünüzdür belki. İçine böyle giriyor. Sanki hani katlamışsınız gibi. Arkası da böyle. Arkası da şöyle lastikli. Ama katlanıyor. Şöyle duruyor arkanızda durduğu zaman. Çok hoş duruyor yani üzerinizde. Uzun kollu bir gömlek. Altına yine siyah pantolonla iş hayatında çok rahat giyilebilir diye düşündüm. Ben zaten gömlek çok seven bir insanım. O yüzden bunu aldım. Bu da 29 TL'ydi. Diğer bir ürün şöyle göstereyim. Bu da yine Collezion''dan aldım. Bu da yine uzun kollu ve beli lastikli, büzgülü. Belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle. Hani şöyle duracak. Deneyeceğim ya. Hani bakalım, eğer zaten denemişsem burada görüyorsunuzdur. Kolları da şöyle büzgülü.
Çok güzel, çok rahat, tatlı bir ürün bu da. İçine atletli olur, atletsiz de olur diye düşünüyorum. Bu da bu şekilde. Bunun fiyatı da 29 lira. Burası Collezion alışverişimde arkadaşlar. Şimdi gelelim Barrels and Oils mağazasına. Bu mağaza normalde İstanbul'da yoktu. Yani İstanbul'da vardır eminim ama benim oturduğum yerde yoktu. Zonguldak'ta vardı. Ben orada keşfetmiştim bu mağazayı. Alışveriş de yapmıştım. Şimdi yeni açıldığını gördüm ve hemen koştum, bir şeyler aldım. Öncelikle bu üstümdeki bluzu aldım. Şöyle V yaka geliyor. Arkası da aynı şekilde gösteremiyorum ama beyazını da aldım zaten, onu <laughs> gösteririm. Böyle şöyle kumaşı, yani hiç de göstermiyor aslında. Çok rahat, çok güzel bir basic bir tişört, yani büstiyer daha doğrusu, büstiyermiş. 15 liraya aldım arkadaşlar. Aynısının beyazını aldım. Fakat dün ben bu üzerimdeydi, birazcık yemek dökmüşüm. Umarım lekesi çıkar. Bu da beyazı arkadaşlar, şöyle. Bu da çok hoş duruyor. 15 lira bunların tanesi. Baksanıza ne kadar hani güzel duruyor. Şöyle tuttuğumda bile gayet şık duruyor. Bu da böyle. Birazcık yağ lekesi gelmişti. Noodle falan yemiştim. Keşke çıkarsaydım üstümden ama neyse, yıkayacağım artık. Zaten bu arada hepsini yıkadım. Ondan dolayı etiketleri çıktı. Yoksa üstündeydi, öyle gösterecektim de. Biriksin istedim. Bugün daha Trendyol'dan 4 parça ürün geldi. Onu bekliyordum zaten gelmesini. Öyle gösterecektim. Şöyle bir eşofman göstereceğim arkadaşlar. Paçası lastikli. Şöyle cepleri var. Buralarında böyle kare kesim cepler. Şey de lastikli böyle. Burası da beli de lastikli. Bunun fiyatı 39 TL. Şu anda fişi bulamıyorum ama bunun siyahını da aldım. Zaten hep iki parça iki parça aldım. Bu ve şu üstümdeki, şöyle düşünün. Çok güzel duruyor. Zaten beyaz eşofmana ihtiyacım vardı. Beyaz eşofmanım yoktu. Bunu da Barrels and Oils mağazasından 39 liraya aldım. Diğer bir ürün ise yine beyaz kısa kollu bir body. Çıt çıtlı body, altı şöyle çıt çıtlı. Şöyle göstereyim. Üstü de böyle. Yani üstü zaten normal kısa kollu body gibi duruyor giydiğiniz zaman. Buralarında düğme detayları var. Altı da böyle çıt çıtlı. Bu body de 25 lira.
Evet. Şöyle bir body aldım. Bunu da altına siyah eşofmanla güzel olur diye düşündüm. Bir de Trendyol'dan bir leopar etek aldım. Zaten aslında bütün bu body'leri, işte hani şunları falan hep o eteğin üstüne düşünerek aldım. Eteği çok sevdim, çok bayıldım. Onu da göstereceğim size. Bu da şöyle bir büstiyer. Aynen büstiyer diyebiliriz. Şöyle duruyor. Beli burada bitiyor. Hafif bir göbek gösteriyor ama yüksek bel pantolonla göstermez. Arkası da şöyle çapraz geliyor. Arkası da çok şık. Bu da 15 lira arkadaşlar. Gerçekten bu mağazada çok güzel şeyler var. Yani hala hani bu kadar alışveriş yapmama rağmen almak istediğim çok fazla şey vardı. Bu mağazada galiba 180 liralık falan alışveriş yaptım diyebiliyorum. Toplam tam hatırlayamıyorum ama genel olarak toplamda 550'yi buldu yani. Bu da 16-17 lira. Ben bundan önce almıştım. Kuzenime verdim. Çok beğenmişti. Ben de tekrar aldım. Baktım yine gelmiş. Şöyle bunun kolları. Arkası şöyle bir halka var arkasında. Üstünü giydiğiniz zaman yani şöyle duruyor üstünüzde. Şöyle hani nasıl göstersem. Yani aynen böyle hani çapraz duruyor üstte. Şöyle duruyor. Çok çok da güzel duruyor yani. Arkası da bu şekilde şöyle halka detayı var. Bunu da 17 liraya aldım. Bu da yine Barrels and Oils mağazasından. Umarım doğru söylüyorumdur ismini. Evet, pantolon etiketi burada. Az önceki eşofmanın etiketi şöyle 39 lira. Bu da bu eşofmanın siyahı. Az önce beyazını göstermiştim ya. Şöyle yine paçası lastikli. Önünde şöyle kare kesim cepleri var. Burası beli de lastikli. Bir de bağcıkları var ama bağcıkları içeriden, yani dışından gözükmüyor. O yüzden çok şık, kaliteli duruyor. Mutlaka alın. Bu eşofmanlar çok güzel duruyor. Az önceki büstiyerlerle hele mükemmel duruyor yani. Bu ürünleri de almanızı öneriyorum eğer bu mağaza varsa. İnternet sitesi var mı bilmiyorum. Hiç bakmadım internet sitesinin olup olmadığını ama eğer varsa aşağıya açıklamalar kısmında bütün aldığım ürünlerin linkini bırakırım. Tek tek bakarsınız. Gerçekten güzel duruyor. Zaten eğer denemişsem de fotoğraflarını görüyorsunuzdur. Ve o aşık olduğum etek. Birazcık beli bana büyük geldi ama çok beğendim gerçekten.
Yalnız bu eteğin fiyatını hatırlamıyorum ama 44 lira mıydı, 34 lira mıydı, öyle bir şeydi. Evet, şöyle bir etek. Altı şöyle çapraz kesim. Hatta yırtmaçları var kenarlarında. Şöyle de göstereyim. Çapraz geliyor etek. Bu da yine arka tarafı. Çok hoş. Gerçekten çok güzel. Beli de lastikli şöyle. Birazcık beli bana büyük geldi. Yani hani baksanıza şu an bile o kadar güzel duruyor ki hani bunu üstüne şöyle etek giydiğimi düşünün. Ne kadar güzel duruyor. Yani o yüzden zaten bu tişörtleri aldım aslında. Sırf şu etek güzel dursun diye. Ve kemeri de bu etek için aldım. Bu eteğin şeyinde, fotoğraflarında Trendyol'da kemerle giymişlerdi bu eteği. Ben de o yüzden kemer aldım. Şöyle ikisinin uyumunu da göstermek istiyorum. Bakın. Yani kemerle de gerçekten çok güzel hani oluyor. Şöyle göstereyim. Değil mi? Çok hoş. Bilmiyorum. Ben çok beğendiğim için sizin de hani beğenmenizi bekliyorum yani. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka yorumları bekliyorum. Beğenip beğenmediğinizi. Ve en son bugün gelen Trendyol paketim. Şöyle yine iki tane büstiyer aldım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bunları aslında biliyor musunuz? Bu ürünler bugün geldi. Ben de 2-3 gün önceden hani çok alışveriş yaptığım için Trendyol'dan ürünler gelsin, direkt iade edeceğim dedim. Çünkü çok alışveriş yaptım bu sıra. Ama iade edemedim. Yani etmeyeceğim galiba. Çünkü çok güzel durdu üstümde. Şöyle bir büstiyer arkadaşlar. Şöyle kısa duruyor ama çok şık duruyor gerçekten. Happens İstanbul markası. Bunların fiyatı da 15 falandı şu büstiyerlerin fiyatı. Bu bu şekilde. Bir de beyazı var. Beyazını da aldım. Bu sıra öyle bir takıntım var. Eşofmanlarda da gördünüz ya, aynısının iki rengini alıyorum. Niye öyle bir şeye başladı ben de bilmiyorum. Önceden hayatta böyle bir şey yapmazdım ama artık yapıyorum. Bu da beyazı. Yine şöyle durduğunu düşünün. Göbek gösteriyor. Çok güzel duruyor. Şöyle kol detayı da lastik. Bu da yine Happens İstanbul markasının. Trendyol'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle faturasından göstereyim. Faturası vardı.
Peki faturada hiçbir şeyin yazmaması. Fiyat falan yazmıyor hiçbir şekilde. Sadece kadın beyaz ip askılı örme büstiyer yazmışlar. Fiyat kısmı boş. Ama 15 falandı. Yani bunların linkini bırakabilirim çünkü biliyorum. En azından Trendyol'dan aldığım için. Kumaş da bu arada çok güzel. Hani hem iç göstermiyor hem de böyle penyo kumaşı. Güzel yani. Bakabilirsiniz. Ve son olarak yine hem siyahını hem beyazını aldığım bir hırkayla başlamak istiyorum. Şöyle bir hırka. Çok şık duruyor. Beyazını üstüme geçireceğim. Şu an üstüme giymeyi düşünüyorum. Şimdi siyahını göstermek istedim. Şöyle. Kolları da şu şekilde. Düğmeleri var önünde. Çok çok şık duruyor ya. Çok hoşuma gitti. Kumaşı da gerçekten çok güzel. Normalde bunun altına hiçbir şey giymeden Trendyol'da göstermişlerdi. Ben bu aldığım büstiyerleri giymeyi düşünüyorum altına. Şöyle göstereyim. Beyazını üstüme geçireceğim direkt. Videoyu da öyle sonlandırırız. Bu arada bunlar da yine Happiness İstanbul markasının hırkalar. 40 küsur fiyatı vardı galiba. Yazmıyor işte, o sıkıntı. Bu da şöyle beyaz rengi. Hatta şöyle bir üstüme giyeyim, bunu size göstereyim. Ya bunu normalde içine bir şey giymemişlerdi. Öyle ben görmüştüm bunu aldığımda. Şöyle duruyordu. Çok şık oldu bence. Bilmiyorum. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet. Şimdi videodan sonra artık diğer ürünleri de deneyip tek tek böyle size fotoğraflamak istiyorum. Bu şekilde benim alışverişim. Ben zaten çok fazla alışveriş yapan bir insan değilim ama bu sefer gerçekten çok aşırı alışveriş yaptım. Ama değdiğini düşünüyorum. Hepsi çok güzel ürünler. Hani kötü zaten olsa değiştiriyorum ama çok hoş hepsi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir an önce bu videoyu size yetiştirmek istedim ki eğer alışveriş yapmak istiyorsanız veya bu tarz bir şeyler arıyorsanız hemen gidip alın diye. Hala indirim devam ediyor. Bu şekilde videom. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Sizi çok seviyorum. Tekrar diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.